Merhaba arkadaşlar, ben Oktay Counterstrike Global Offensive tekrardan hoş geldiniz.
Я твою мамку ебал.
Evet arkadaşlar, bugün şey ya, yine basit eğlenceye girdim.
Сука.
Rekabetçiye girecek halim yok herhalde. kırk dakika onu çekip de yüklemek bayağı uzun sürerdi. Neyse sen şuraya at bakayım. Lan yanlış yere attım pu. Neyse. Şöyle at bakayım. Öyle bu basit eğlencede bence ba- bayağı bir hack açanlar da olabilir ya. Neyse en azından arkadaşını vurmak yok. Aa dur dur.
Сука.
Yok şu an kimse bence var, herkes B'ye gitmiş ha. Belli. Yani şu an burada bir adam olabilir mi? Oha! Oha! Abi yok artık. Lan sen. Abi sen.
Скромнили дала скипету спина.
Ulan yani sen hangi güçlü abi?
Комбо.
Yuh yani. Abi görmedim de adamı yani, yok böyle bir şey ya. Abi yok böyle bir şey ya. Yani varsa bile adam bazen var ya böyle çok hack açanlar oluyor ha. Yalnız var ya desen güzelmiş ha. Of bu A W P'nin desen çok güzel ya. Bunlar nasıl gelecek acaba sana? Hediye falan da gelebilir. Kendin de satın alabilirsin ama hediye gelmesi cidden kutulardan çıkıyor bazen. Çok büyük ihtimal. Bu el kaybettik ya. Ulan oğlum dört sıfır koyuyormuşuz zaten. Gitseydim ölüm maçına girsem daha iyiydi ha. Arkadaşlar rekabetçi girmemi isteyen varsa yorumlara yazabilirdi ama gerçi rekabetçi çok uzun ya. Zaten internet fazla harcamak istemiyorum. Videoları zaten kısa tutmayı severim. Zaten ben videoları kısa tutmayı severim. Neyse dur ya, ben bu el toparlanıyorum şimdi. Hızlı al diyeyim de şimdi uğraşamayacağım. Ulan ne çok başladı ya. Rekabetçi de var ya on saniye geç başlıyor ha. Ben rekabetçi oynamaya alıştım. Gelin bakalım sizi beyefendiler. Onun ne oldu lan biraz. Vay ya. Abi ne yaptım, yanlış yaptım ya çok ya. Lan oh be. Arkadaşım ateş etmiş. Lan lan lan. Ne oluyor lan sizin ya? Abi ne çok geldiniz. Bir anda F P S düşmesi falan oldu. Anlamadım ki. Oo battık gittik biz ya. Battık gittik biz ya. Bu da ölecek şimdi bak, bu da ölecek. Yok ölmedi. Ulan oğlum bütün mermini harcadın, adam gibi isabet ettir ya. Vay ya. Oğlum bu ne ya, teröristler bizim ağzımıza verdi ya. Oğlum herkese sniper almış lan, bu ne? Gerçi var rekabetçiye girsem aslında daha güzel olacak ha. Ama tabii rekabetçi uzun sürmeseydi bu kadar girerdi. kırk dakika nedir arkadaş? kırk dakika ben bir de upload edene kadar canım çıkar ya. Hatta bazen bir saat de olur oha ya. Bir saat upload edene kadar.
On peut dire que poutre de Bamako m'a poutré, allez rigole.
Oha ya, etti itti ya, etti itti.
Nigga.
Abi adam gibi nişan alsana şurada ya.
Fucking nigga, fucking nigga.
On peut dire que poutre de Bamako. À poutrer, allez rigole.
Abi dur ya. Ben var ya.
Ta mère.
Oğlum bir susun ya. Abi var ya, gözünüzü seveyim bir susun ya. Ama şimdi toparlanıyorum ben. Bu el ben başlıyorum.
Je suis enculé, c'est pour ça que j'arrive pas à jouer.
Hadi bakalım.
Ah, des Français.
Şöyle bir vurabilirim inşallah, dur. Vurabilirim.
Allez, la France, ici, c'est la France, allez.
Nerede? Şu yok galiba, gelmediler ha şu an.
Vive les Envious.
Lan oğlum. Şöyle bir. Evet. Ana. Vay gelirse var ya almak zorundayım hemen. Abi bu ne ya? Oha ya. Oğlum daha oha ya, bu adam var ya kesin hack açıyor abi, yok yani. Abi iki vuruş hemen almak yok böyle bir dünya abi, yok yani, olamaz. Abi yok ya. Abi bu ne, iki vurdu hemen aldı ya, daha doğru düzgün görmeden abi böyle bir şey olabilir mi?
Santa nigga, behind you.
Abi yok yani, ben hack ya bu kesin. Ya imkanı yok abi böyle almak için. Ya çok pro olacaksın abi.
Three niggas behind you, Santa Claus.
Gerçi böyle çok pro olanın da böyle basit eğlencede ne işi var? Rekabetçi de falan olması lazım.
Behind. Behind the bush,
Oğlum var ya buradan da bağırıyorlar bağırıyorlar ya, hiç sinirimi bozuyor ya. Behind you, behind you. Sonra bir bakıyorsun önden çıkıyor.
<laughs> Man. Manco Santa Claus.
Arkadaşı oyundan alalım, çok fazla konuşuyor. Ulan ya abi bu ne, yedi sıfır koymak nedir kardeşim ya. Neyse arkadaşlar siz buraları bir geçin bence. Oo, hadi öl lan öl öl öl. Bu ölmedi lan. Abi ya. Ulan aşağı insene ya. Abi. Gene aynı adam ya. Abi var ya kafayı yiyeceğim ya. Oha ya, adam yalnız silah da hiç sekmiyor ha yalnız. Bak bak adamın silahı hiç sekmiyor. Bu çok kayıp ha. Ona adam altında görmüyor. Abi bu ne ya? Battık gittik, çık ya dur. Level alsana, yok level atmadı lan. Hiç artacak da bir şey yokmuş oğlum. Çık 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 git ya. Ben ederim ben böyle şey ya. Dur ölüm maçı gir, ölüm maçı. Oğlum ederim ben böyle oyuna ya. Bütün cenabet oyunları da ben giriyorum ya. Neyse iyi ki basit eğlencede. Puan atlama şeyi yok iyi ki.
Acaba var ya kutu mutu açsam diyeceğim daha paraya bak yani yedi lira, yedi buçuk lira kasa anahtarı mı olur ya? Hadi böyle elli kuruş falan olsa neyse alırdım. yedi buçuk ya. Yağsının yağsının bir şey neydi? Of ya. Çok fazla yağ kelimesi kullandığım farkındayım. Neyse şimdi ne? Go de. Yeni oyuna girmişim. Ya oğlum daha nereye girmişim, bu ne ya? Abi adam gibi maçlar aslında şurada. Şimdi bir giriyor bunu atıyorsun. Video uzuyor ya. Hadi yüklen. Agency. Bu bölümü de severim. Şimdi var bu bölümde birinci olacağım. Hadi girsen oyuna. Bastım. Anca girdi. Oo, botu aldım ben. Botlar. Uhu. Ama işte ısınmaymış. Pompalı mı verdin ya? Çok güzel bir silah verdin. Sana çok teşekkür ederim. Neyse ilk adamımı aldım, en azından ölmedim. Sen de gel. Sen de gel. Oba. İşte bu kadar. Şimdi o ölsene ya. yetmiş iki can var ya. Öl. Neyse sniper verdi, A W P verdi. Var şu an güzel bir şekilde kullanmalıyım. Oradan var şuradan bir gelse öldürecektim. Ya abi. Ulan ne zaman A W P alsam karşıma şöyle bir abi. Var şu pompalı. Oğlum hep bana pompalı veriyorsun ama yeter ya. Ay yani bütün salak salak silahları bana veriyorsun ha. Adam gibi silah ver şurada birinci olalım ya. Oba. Oo, oo dikkat dikkat. Oha bir canım kaldı. Oha oğlum var ya bir koysa gideceğim şu an. Bir canlı direnme çabaları. Vol bir. Oğlum var ya. Oo tabi belliydi ya. Şöyle bir pusu kuracaktım ama. Ulan ya. Ay senin vereceğin. Ay senin vereceğin silah. O ya o benim de ne yaptın? Ya <laughs> abi neden? Abi kafayı yiyeceğim ha. Oh çok güzel. Hey man. Dur şöyle bir. Oğlum nereden yine aynı yerden başlattı ya. Hadi bir alacaktım. Hadi alamadım. Oha nasıl ya? Abi yani adam sniper şans. Of yalnız var pompalı şansıma gel ya. Oo, al, alamadım. Kaç? iki yüz iki hasar mı? İlginç.
Ulan değiştiremedim. Hah, öldü. Anam. Abi ölsene ya. Abi yok artık ya, adam ölümsüz. Abi cidden ölümsüzlük hilesi falan mı yazıyorsunuz siz abi? O kadar ateş ediyoruz, ölmüyorlar ha. Al öl. Abi bu ne ya, pat gideceksin işte, ne direniyorsun anlamadım ki. Ben böyle bir şey görmedim. Heh benim. Biraz daha ateş et, öldürürsün belki. Oğlum ya adam adam gibi yerlerden spamla ya.
Oh my god.
Gözünü seveyim. Gidiyorsun en öldürdün. Hoppa. Yalnız var ya, şu uzaktan da pompalıyla almak çok zor ya. Abi öl. Hayır. Abi. <laughs> Oba. Aa, arkamda. Arkamda ya. Ulan var ya, her yerdeler ya. Şunu al. Evet sayın antiteröristler, sizin şimdi bir şey izletmek için yola koyuldum. Şunu al. Ben alacaktım ama neyse. O ya ya şunu alabilecek miyim? Aldım. Anam. Ulan bu dokunmazlığın bitmiyor senin. Puh. Abi dokunmazlığı on saat bitmiyor ya, ona çok kıl kapıyorum ya. Geberdi, ne oldu öyle şey yapıyordun. Dokunmazken artistlik yapıyordun öyle. Şimdi yapamadın mı, ne oldu efendi? Ha şimdi bu silah mı verdin sen? Bu silah da güzelsin ha, Galil. Aa, hoppa. Arkamda adam mı vardı? Lan niye mermi bitiyor? Niye mermi bitiyor? İşte böyle ö-, gömerler adamı. Ya ya ya. Ben aldım. Oba. Buraya saklanmış. Yemezler. Sen de buradan çekmeye çalışıyorsun. Hiç yemezler. Hadi. Ulan var ya, her yerden spamlanıyorlar ya. Oo. Hep böyle önümde spamlanmak zorunda mısınız ya? Hakikaten ha, devamlı önümden spamlanıyorlar. Ne kısmetli çıktık böyle var ya. Aa! Ne güzel aldım. Hop hop hop. Abi arkadan gelmeyin işte. Ya yine mi? Al işte ay seni spamlayacağın yerin. Ve bota öldük ya. Şu botun zorluğunu kim arttırdı? Gözünü seveyim.
Abi öl ya. Heh, sonunda öldü. Ölmedi. Ya oha! Abi tek atışta. Hadi bak şimdi sniper'la ben coşuyorum. Haberiniz olsun. Oba. Hadi be. Of, fena vurdum ha. Hadi be. Tam nişan aldım. Yine aynı adam. Var arkandan spamlanırım inşallah. Spamlandım. Oo, ne oldu? <laughs> İşte bu güzel oldu. Oo, yine aynı adam. Hep aynı sniper'la geliyor bir de ya. Oğlum dokunmazlığı ne zaman bitiyor senin? Ya benim de var ya. K S'nin alasını attı adam. Tebrik ederim. K S'nin alası bu kadar mı oldu? Ne oldu, o sniper'ın artist yapamadın mı? Çuvalladı sniper'ıyla. Aha. Aha. Hoppa. Şu an kaç? Listede ikinciyim ya. Beni kim geçti? Listede birinci olmam lazımdı. Neyse ikincilik de bir güzeldir. Aladır. Hadi be. Ulan bu adam da hep sniper'la. Hop. Aa, alamadı. Za. Seni de aldım. Oğlum var ya. Ay. Oo. Aa, bir arkadan bir önden. Anca öyle zaten. Bir şeye gelin. Bir teke teke gelin. Gel gel. Wow. Bakalım neredesiniz? Nereye gitti ki bu? Tamamdır. Güzel değiştik ya. Bunu da değiştik. otuz beş gidiyorum şu an. otuz beşe on beş gidiyorum. Güzel. Yok ya, şu pompalı uzak mesafede olmasam daha güzel olacak. Of oğlum ikisi oraya dikilmiş var ya. Ne yapsam şimdi? Şuradan gitsem de ya. Gerçi ama şu pompalı olduğu için biraz uzak mesafelere zorlanacağım. Ulan otuz yedi can kaldı.
I say just stand there and watch me die, mate.
Keşke atlamasaydım. Bir susar mısın kardeşim? Şurada bir şey anlatıyoruz. Konuşmasan sevinirim. Oo. Bu da hep sniper'la ya arkadaş. Of ama ya, yalnız adamı güzel kafadan aldılar. Bu sniper'ın gelmesi iyi oldu. Daha bir dakika var ya. Seni de aldım. Ulan var ya, her yerden geliyorsunuz ha. Of. <gasps> Fena aldım.
Hadi bakalım. Ulan adam nerede, alamadım ya. Onu da aldım. Tamamdır. O bunu da almak zoomsuz çok işe yarıyormuş bu silah. Yok, burada kimse yok. Evet. Şu an adamı şöyle alabilecek miyim adamı? Oha. Adam yalnız var orada. Oo, işte bu kadar. Of, şu an var ya kırk üç on yedi. Hadi güzel gidiyorum. Evet, şu birinci geçebilecek miyim acaba? Ah, kaçtı. Ha gel gel gel, şimdi arkadan kıstıracağım ben bunu. Botmuş lan o. Yalnız ama bu gerçek. Ulan abi o kadar atış ettik alamadık ha. Bu silah bazen bir atış edersin tutturamaz. Biz bu silah böyle bazen bir şanslı gidersin bu silahla, bazen cenabet gidersin. Ben şimdi o cenabet gidenlerden oldum. Tavuğu da öldürelim. Son yirmi dokuz saniye kala. Ya hadi be, adam gördüm. Ya abi var yine asil. Oo. Arkadan işte öyle var ya. Oo, onu da aldım. dokuz saniye kaldı beyler, bitiyor. Ölmezsek iyidir. Oo. yetmiş sekiz. Neyse. Bitti. Oley. Ya ben ikinci oldum. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbür videomuzda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bye bye.